Merhaba sevgili öğrencilerim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere matematikten örüntü konusunu anlatacağım. Sevgili öğrenciler, şimdi örüntü konusu böyle kalemle, kağıtla şu şekildedir diye tanımı yapılacak, anlatılacak bir konu değildir. Örüntü konusunu örnekler üzerinden en güzel şekilde anlayabiliriz. Örüntü nedir? Buna bir değineyim. Çocuklar, örüntü belli bir mantıkla, belli bir sırayla dizilen, devam eden şekiller, sayılar, bunların oluşturduğu bütünlüğe ben örüntü derim. Sayıların da örüntüsü vardır ama bu yıl sizlere şekillerin örüntüsünü öğreteceğiz. Belli bir mantıkla devam edecek. Belli bir sırayla devam edecek. Şimdi çözdükçe daha iyi anlayacaksınız. Evet çocuklar, ilk sorumuza bakalım. Yukarıdaki örüntüde noktalı yere hangisi gelmelidir? Evet, bakıyoruz. Örüntümüz nasıl gidiyor? Önce örüntünün kuralını belirleyeceğiz. Bakın, üçgen, daire, kare. Üçgen, daire, kare. Üçgen, daire. Ne olacak? Kare. Örüntümüzün kuralı ne? Bakıyoruz. Üçgen, daire, kare. Üçgen, daire, kare gidiyor. O zaman örüntümüzün kuralı üçgen, daire, kare. Bu örüntümüzün kuralıdır. Yani tekrardan en başa alıyor ya, bakın üçgen, daire, kare tekrar üçgene geliyor. En başa aldığı yere kadar, yani değişmeden önceki sıralamanın tamamı bir e, örüntümüzün kuralıdır diye kabul edeceğiz. Bir bütün olarak kabul edeceğiz. Burası örüntümüzün kuralıdır. Üçgen, daire, kare. Üçgen, daire, kare, üçgen, daire. Yine ne gelecek? Kare. Yani hep aynı mantıkla aynı şekilde devam edecek. Geldik ikinci soruya. Yukarıdaki örüntüde noktalı yere aşağıdakilerde noktalı yere hangisi gelmelidir demiş. Bakın, iki tane sarı top, bir tane kırmızı top, bir tane futbol topu. Beyaz top, siyah beyaz top. Rengiyle de yapabiliriz. Burada çeşitleriyle de yapabiliriz. Çeşitleriyle yapalım. Nasıl olacak? Bakalım. İki voleybol, bir basketbol, bir futbol. Bakın tekrar voleybola dönmüş çocuklar. Voleybol topu değil miydi bu sarılar? Tekrar dönmüş. Demek ki burası örüntünün kuralı. Tekrar döndü ya. Dönmeden önceki yer bakın. İki voleybol, bir basketbol, bir futbol. İki voleybol, bir basketbol, bir futbol. Bura ne olacak o zaman? Voleybol topu olacak. Sarı renkli. Bakın, iki voleybol, bir basketbol, bir futbol. İki tane voleybol olacak. Bir basketbol, bir futbol. Buraya sarı renkli voleybol topu gelecek. Evet, devam ediyoruz çocuklar.
Üçüncü soruyla. Yukarıdaki örüntüde noktalı yere hangisi gelmelidir? Bakın şeker, pasta, şeker, iki tane pasta, dondurma. Bakın iki tane pasta var, dondurma var. Zaten buradan anlaşılıyor değil mi? Şeker, iki tane pasta, dondurma. Ne olacak? Şeker, iki tane pasta, dondurma olacak. Burada şu şekerden olacak. Şeker, iki pasta, dondurma. Şeker, iki pasta, dondurma. Buraya şeker gelecek. Evet, geldik çocuklar dördüncü sorumuza. Sorumuzda diyor ki aşağıdaki örüntülerden hangisinin kuralı yukarıdaki örüntünün kuralıyla aynıdır? Bakın kural aynı olacak burada. Çok dikkatli dinliyorsunuz. Bakıyorum ben önce bu örüntüye. Mantığını anlayacağım. Kaplumbağa, papağan, tavuk. Kaplumbağa, papağan, tavuk. Bakın üç tane öge var. Biri kaplumbağa, üç hayvan var. Biri papağan, birisi tavuk. Sonra tekrar kaplumbağaya dönmüş. Kaplumbağa, papağan, tavuk. Demek ki bu örüntünün kuralı nedir? Bir kaplumbağa, bir papağan, bir tavuk. Bir kaplumbağa, bir papağan, bir tavuk. Burada da demek ki tek tek gidecek bir şeyden gene üç öge olacak. Kural aynı olacak ama bunun kuralı nedir? Bir kaplumbağa, bir papağan, bir tavuk. Üç tane öge var, üç hayvan var. Burada demek ki üç şekil birer defa tekrar edecek. Yani bir, bir, bir diyebilirim bunun kuralı çocuklar. Bir bundan, bir bundan, bir bundan. Tekrar başa dönüyor. Bir bundan, bir bundan, bir bundan. Şimdi bakıyorum. Üçgen, daire, kare. Üçgen, dikdörtgen, daire. Bakın, dikdörtgen nereden çıktı? Böyle bir şey devam etmiyor değil mi? Zaten bozuk bir örüntü. Geldim buraya. Üçgen, üçgen, daire, üçgen, üçgen, daire. Bakın burada belli bir örüntü var. Kural ne? Üçgen, üçgen, daire. Üçgen, üçgen, daire. Bakın iki üçgen, bir daire. Ama bizim nasıl olmalıydı? Hepsinden üç ögeli olmalıydı. Hepsinden birer tane olmalıydı. Bir, bir, bir. Geldim buraya. Üçgen, daire, kare, üçgen, daire, kare. Bakın üç tane var. Biri üçgen, biri daire, biri kare. Hepsinden birer defa tekrar ediyor. Bir, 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 bir bundan, bir bundan, bir bundan. Üçgen, daire, kare, üçgen, daire, kare şeklinde. Devam ediyoruz beşinci soruyla. Yukarıdaki örüntüde noktalı yere hangisi gelmelidir diyor. Bakın çocuklar. İki kurşun kalem, bir silgi, bir kalem tıraş. Kurşun kalem ne olacak? Bir silgi, bir kalem tıraş. Bakın örüntünün kuralı ne? Örüntünün kuralı şurası. İki kalem, bir silgi, bir kalem tıraş. İki kalem, bir silgi, bir kalem tıraş. Hepsi sırayla gidiyor. Burada ne olacak? Silgim olacak. B seçeneği. Evet, devam ediyorum çocuklar. Burada da eksik ögeleri tamamla diyor. Yine örüntü mantığı, örüntü sorusu.
Ve diyor ki bana aşağıdaki örüntüde boş bırakan yerleri örnekteki gibi tamamlayınız. Bakın kuralı yakalamak da mesele. Kuralı yakalarsak, kuralı anlarsak çok kolay gerisi. Üçgen, kare, dikdörtgen. Üçgen, kare, dikdörtgen. Bakın zaten renkleri de farklı. Sarı üçgen, kırmızı kare, işte pembe kare, mavi dikdörtgen. Sarı üçgen, pembe dik, pembe e, kare, mavi dikdörtgen. Bakın hep bu şekilde gidiyor çocuklar. Üçgen, kare, dikdörtgen. Üçgen, kare, dikdörtgen. E ne olacak? Üçgen, kare, dikdörtgen, üçgen, kare, dikdörtgen. Bu şekilde gidiyor. Buraya üçgen gelecek. Bakın şu şekilde eşleştirmiş. Buraya bu sarı üçgen gelecek. Burası cevap kısmı çocuklar. Yani böyle eşleştirmiş. Şimdi devam edeceğiz. Diğeriyle. Hepsinde aynı şeyi yapacağımız için tek tek soruda ne yapacağımızı söylememiş. Bakıyorum. Daire, iki kare ama renkleri farklı. Bakın dikkat ediyoruz. Daire, sarı kare, mavi kare. Daire, sarı renkli kare, mavi renkli kare. Ne olacak? Daire, sarı renkli kare, mavi renkli kare. Bakın kuralımız çünkü bu. Daire, sarı renkli kare, mavi renkli kare. Daire, sarı renkli kare, mavi renkli kare. Daire, sarı renkli kare, mavi renkli kare. Buraya ne gelecek? Buraya daire gelecek. Buraya da bu sarı renkli kare gelecek. Devam ediyoruz. Aynı şekilde sarı renkli üçgen, kırmızı üçgen, kırmızı küp. Sarı renkli üçgen, kırmızı üçgen, kırmızı küp. Kuralımı hemen buldum. Kuralım burası. Bir sarı üçgen, bir kırmızı üçgen, bir küp. Sarı üçgen, kırmızı üçgen, küp. Sarı üçgen, kırmızı üçgen. Bakın zaten doğruluyor bu benim dediğimi. Sarı üçgen, kırmızı üçgen, küp. Ne olacak? Buraya sarı üçgen, buraya da kırmızı renkli küp gelecek. Devam ediyorum aşağıdan. Bu hangi şekilde çocuklar? Geometrik şekiller, cisimlerde anlatmıştım size. Bu silindirdi sevgili çocuklar. Bakın silindir, bu neydi? Koni, daire. Değil mi? Silindir, koni, daire. Silindir, koni, daire. Örüntümün kuralı ne? Bir silindir, bir koni, bir daire. Bir silindir, bir koni, bir daire. Bir silindir, bir koni, bir daire gidiyor kuralım. O zaman ne olacak? Bir silindir, bir koni. Bakın burada koninin olması zaten kuralı doğru bulduğumu gösteriyor. Silindir, koni, daire. Buraya gelecek silindir. Buraya da daire gelecek sevgili öğrenciler. Evet, alttakine geçelim. Bir üçgen prizma var. Üçgen prizma.
Dikdörtgen prizma, dikdörtgen prizma. Renkleriyle de yapabiliriz çocuklar. Şekilleri eğer bazen karıştırıyorsanız bakın pembe iki tane yeşilden olan şekil. Bir pembe, iki yeşil. Bir pembe, iki yeşil. Bakın değil mi? Bir pembe üçgen prizma, iki tane yeşil dikdörtgen. Bir pembe üçgen prizma, iki tane yeşil dikdörtgen prizma. Yani bire iki şeklinde gidiyor. Kuralımız burası. Ne olacak o zaman buraya? Bir üçgen prizma değil mi? İki tane dikdörtgen. O zaman buraya üçgen, buraya da bu dikdörtgen gelecek. Evet çocuklar, konumuz çok kolay. Bu kadar zaten. Bunu bol örnek yaparak pekiştirebilirsiniz. Anlayacağınızı umuyorum. Hepinize iyi günler.